Kronik hastalıklar kompleks mekanizmalarla karşımıza çıkmaya başladı. Yani tek bir yöntemi, tek bir yolağı kullanarak tedavi edemiyoruz. O yüzden hastalık isminden yani etiketinden bağımsız olarak her hastayı etyofizyopatogenetik mekanizmaları düşünerek multidisipliner olarak yaklaşmalıyız. Örneğin her hastada bir kronik stres durumunu, bağırsak mikrobiyotasını, oksidatif stres durumunu, enflamasyonu, latent bir doku asidozu var mı yok mu, ağır metal toksitesi gibi, manyetik alan gibi, bozucu alanlar gibi birçok durumu belirleyip bunları yönetebileceğimiz ve yan etkisiz olarak tedavi edeceğimiz naturopatik yöntemleri modern tıbbi bilgilerimiz ışığında kombine ederek uygulamalıyız. Örneğin bir stres yönetimi, bir tıbbi beslenme, su, egzersiz, uyku hijyeni, nefes terapisi, mikrobiyotanın yeniden düzenlenmesi. Bunları yaparken de çeşitli vitamin, mineral replasmanları, akupunktur, ozon tedavisi, tıbbi detoks gibi, IV nütrisyon gibi ve doğanın bize sunduğu fitoterapi, bitkisel ve herbal ilaçları kullanarak gerçekleştirmeliyiz.